Selam arkadaşlar. 13 Ocak Pazartesi 11.51'de kalktı kuş. İlk video kalkışını çektim. Video kapandı. Buradan devam. Hoşuma giden kuşların bir tane videosunu doğru dürüst çekemiyorum ya. Ya girişini alamıyorum ya üstünü alamıyorum. Ya çekiyorum diye start tuşuna basıp basmamışım kaydediyor zannediyorum. Veya video kapanıyor. Bir terslik oluyor yani. Uçacak herhalde artık. Videonun başında demiştim. Kar yağdı, işte yağmur yağdı, sis oldu. 10-12 gündür yatıyordu. Ondan öncesinde uçurdum. 1 saat 40 dakika falan uçuyordu. 1 saate düştü. 20 dakikaya düştü. 10 dakikaya düştü. İki tur atıp inmeye başladı. Dedik herhalde kızgın. Bakalım bugün ne yapacak. Yine inmeye hareket yapıyor şerefsiz ya. Taklayı vurdu mu yürüyordu, iyi yürüyordu ya. 30-35-40 metre, en az 25 metre yürüyordu yani. 5 takla, 6 takla, 4 takla. Şimdi yukarıdan geri inmeye uğraşıyor. Bunlar ilk denediğim kuşların yavruları. Ana baba dede ebe benim ama değişik erkek dişilerden aldığım yavrular. Selam arkadaşlar. 13 Ocak Pazartesi saat 11.51. Sisten dolayı uçuramıyordum bunu da. 5-6 gündür yatıyor, bugün hava edik iyi. Bakalım ne yapacak. Hafif de rüzgar var. Kalkış süper. Ya bu hayvan bir saat, 1,5 saat uçuyordu. İşte sis, kar, yağmur dedik uçuramadık. 20-25 dakika uçtu oynadığında. 15 dakika uçtu oynadığında. İki tur attı oynadığında. Canımı sıkmaya başladı da. Bugün ne yapacak bakalım.